Peygamberlerden sonra en büyük makam kimlere verilmiştir?
Onun kafamdaydı. Çözemeyeceğim.
Maliki Mülk mü? Kim?
Kim abim?
Maliki Mülk.
Kim olabilir teyzeciğim?
Mehmet mi? Peygamberlerden sonra.
Fatih Sultan Mehmet'e mi verilmiştir?
İşte bilemiyorum.
Niye sadece o padişah?
Ne bileyim ben ona.
<laughs> Şurada din yok, şurada unutuyor kuzum. <laughs> Vallahi şurada din yok, şurada unutuyor kuzum.
Ebu Bekir, Hazreti Ebu Bekir'e.
Padişahlara mı? Yo, peygamberlerden sonra evliyalara verilmiştir.
Alimler mi?
Alimler, veliler, Allah dostlarına verilmiştir.
Allah dostu.
Peygamberlerimize sonra vatanı için, milleti için şehit olanlara şehitlere verilir.
İslam dini ilme çok büyük önem verir.
Peki şehitler mi, alimler mi?
Alimler.
Şehitlerin kanı ve alimlerin mürekkebi tartılır. Alimlerin mürekkebi ağır mı basar?
Ağır basar. Ağır basar. Teraziye koysan alimler ağır basar.